Ne izlesem de nostaljik Türk dizileri önerilerime devam ediyorum. Yine iki binlerin ortasındaydı sanırım. Televizyonda yer almasını beklemediğimiz, ana akım medyanın asla onaylamayacağını düşündüğüm ve çok şaşırdığım bazı işler olmuştu. Hepsi kısa sürdü tabii ki. Onlardan biri de Acayip Hikayeler'di. E, bu sanırım yedi sekiz bölüm kadar çekildi ve hepsinin teması tuhaflık, gizem, korku ya da böyle garip olaylardı. Ee, ben çok sevmiştim bu diziyi. Haluk Bilginer oynuyordu, ünlü oyuncular oynuyordu. Galip Tekin uyarlamalarıydı. Herhalde aynı adlı bir kitap mı vardı? Cehaletimi lütfen mazur görün. Ee, Star'daydı galiba bu, reklam değildir. Bundan sonra da zaten hiç böyle sıra dışı enteresan bir iş izlemedim. Sadece İşler Güçler vardı. E, o da şimdi Ahmet Kural'dan dolayı e, tavsiye etmeden geçiyorum ama onu da ben bayağı e, absürt mizahta özellikle T V'de göremeyeceğiniz Leyla Mecnun dönemi filan da öyle şeylerde. Neyse, bu acayip hikayeleri e, öneririm, tavsiye ederim. Hani şey için bakılabilir. Şu an belki gidip izlediğimde aa o kadar da bir şey yokmuş diye düşünebilirim. Ama vizyoner işler sınıfına koyarsak ki T V'de çok azdır vizyoner iş, işte onlardan biriydi. Her bölüm başka bir tuhaf hikayeyi, başka bir korku hikayesini ele alıyordu. Ben severek izlemiştim. Keşke devamı gelseydi. Belki bir dijital platforma düşünmez misiniz? Dijital bir platforma belki yeniden yapımı düşünülebilir bunun.